Şimdi abi bir şey söyleyeceğim. Bir kere ülkemizdeki sorun şu. Ülkemizdeki sorun şu. Çeteler, mafya, tarikatlar, politikacılar, bu ülkeyi yıkmak isteyen, cumhuriyeti yıkmak isteyen, ülkemizi yıkmak isteyen herkesin derdi, sorunu Fenerbahçe. Çünkü Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük sosyal yardımlaşma derneği diyeyim. Fenerbahçe'nin potansiyeli bu. Fenerbahçe'yi yıkarsan, Fenerbahçe'yi bitirirsen Cumhuriyeti de yıkarsın.
Sivil toplum örgütü anlamında söyleyelim.
Tabii. Sivil toplum örgütü anlamında söylüyorum. Sivil toplum örgütü.
Peki yanlış sen bir dakika bir dakika bir dakika tamam da bir şey soracağım ya.
Bitireyim abi. Bitirsin dedi. Bir dakika bitir. Abi bitirsin dedi. Abi bitireyim abi.
Peki
Peki sor, tamam, hemen sor.
Abi sor abi.
neden peki sen bu kadar Fenerbahçe'ye met ediyorsun, ne diyorsun?
Dur.
Peki yanlış, hiç yanlış yapmıyorlar mı?
Anlatayım.
Nerede yanlış onu da söyle.
Söyleyeceğim. Bir dakika.
Söyle, dinliyorum.
Önce bunu tamam söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Şimdi abi burada Fenerbahçe'ye karşı 2011 yılından beri süregelen bir tezgah var. Aslında bu Fenerbahçe'ye değil. Bu Fenerbahçe'nin üzerinden Türkiye'yi ayrıştırma tezgahı. Biraz uyanın arkadaşlar. Küçük pencerelerde kaldık. Büyük pencere bunu gösteriyor. Olay bir örgütün Türkiye'de 2015 yılında bu yaşanmıştır. Bir infial yaratması, insanları birbirine düşürmesidir. Ve bunda 2011 yılından itibaren Fenerbahçe otobüsünün kurşunlanması dahil sürekli denemeler gerçekleşmiştir. Ne yazık ki futbolumuzun içinde bu örgütü hala temizleyemedik. Federasyon başkanı, yönetim kurulları, Galatasaray'daki yönetim kurullarındaki insanlar ağırlıklı olmak üzere birçok kulüpte, sırf Galatasaray demiyorum, birçok kulüpte olan bu insanları futbolumuzdaki MHK'si, hakemi, teknik adamı, bunları futbolumuzdan temizleyemedik. Ve geldiğimiz nokta çok acı ve üzücü arkadaşlar. Abiler kusura bakmayın. Yani bu örgüt bizi birbirimize kırdı abi. Helal olsun, başardı. Dün başardı bunu. Denedi, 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 dün başardı bunu. Dün bir infial var. Fenerbahçe sonuna kadar haklıdır. Bir. Fenerbahçeli futbolcular sonuna kadar nefsi müdafaa yaparak haklıdır. İki. Bu Fenerbahçe'yi Trabzon'da korumayan Trabzon Emniyet Müdürü, Trabzon Valisi bir düşünsün. Fenerbahçe stadında oynanan maçta sahanın her tarafında Trabzon maçında eğer varsa da bir resim istiyorum. Fotoğraf varsa verelim bunun üstüne. Çevik kuvvet polisi, aslan gibi polislerimiz sahanın etrafını çevirmişlerdir, korumuşlardır. Sen 2 gün önce infial var, doğru mu? Açıklamalar var, gerginlik var Pendik maçından sonra. Sen Trabzon Emniyeti olarak buyurun arkadaşlar. Şu fotoğrafı görür müsünüz? Fenerbahçe Galatasaray maçı bu. Bakın Allah aşkına aslanlarımızı görüyor musunuz orada polis arkadaşlarımızı?
Evet görüyorum.
Aslan gibi oturmuşlar. Trabzon'da böyle bir sahne yoktu. Trabzon'da çevik kuvvet görevinde değildi. Bunu da sormak lazım. Ve oradan atlayıp gelen yüzlerce insan bıçakla gelebilir, tabancayla gelebilir, sopayla gelmedi mi? Böyle eline sopa aldı. Buyurun Fenerbahçe Galatasaray'ın görüntüsünde çevik kuvvet aslanlarımızı görüyorsunuz, polislerimiz orada oturuyorlar. Ne için?
Tamam, bir dakika.
Bir kişi atlayamaz.
Bu doğrusu bu.
Bak abi doğrusunu söyledim. Trabzon'da bu yoktu. Şimdi ben sana bir söyleyeceğim. Oraya atlayıp geliyorsun. Ben ne yapacağım ya, adam bana bıçakla yemiş. Orada bir maskeli grup var. Maske ne ya?
Maskeli bir grup var Trabzon'da. Bakın Trabzon halkını da ayırıyorum burada. Halkı koymuyorum. Halkın günahı yok. Ama bu provokatör insanlar, bunların hepsi maşa biliyor musun? Bunların hepsini bir örgüt yönlendiriyor ve bizi birbirimize düşürüyor abi. Ben size bak bunu söyleyeyim. Bu net bir şey.
Nedir bu örgüt kim?
Ve Urfa anlatacağım.
Kim be kardeşim anlat.
Abiciğim ben
Örgüt örgüt yandı bir 6,5 senedir örgüt örgüt diyorsun.
abi örgüt herkes biliyor. Şimdi ben buradan sevgili İçişleri Bakanı'ma bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Kim? Kim?
Ali Yerlikaya.
Örgüt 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 ne?
Sevgili İçişleri Bakanım. Abi değerli şeyler konuşuyoruz. Bir dakika Gökmen abi şimdi dur. Kavgamızı yaparız seninle. Burada ülkemizde abi tartışırız ya.
Kavga değil biz ne?
Burada ülkemizle ilgili önemli şeylerde bulunalım. Uyarılarda bulunalım. Duyumlar var. Sevgili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya buradan sesleniyorum. Lütfen Trabzon valisiyle ve Trabzon Emniyet Müdürü'yle görüşür müsünüz? Neden bu zaaf yaşandı Trabzon'da? Neden bu zaaf yaşandı? Lütfen bu önlem alamadı. İki, efendim 15-20 gün Süper Kupa ne zaman oynanacak?
7 Nisan.
Bakın 7 Nisan bu büyük terör örgütünün, yani daha ülkemizde bitiremediğimiz, söylemek istemiyorum.
7 Nisan.
Siz anlıyorsunuz. Okyanus ötesinde başkanları var onların. Yönetenleri var. Bu örgüt o günde görevinde olacak. Ve sizden bir ricam var. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı görüşerek lütfen rica ediyorum bir spor adamı olarak Urfa'da yapılacak Süper Kupayı ülkemizin bütünlüğü adına, ülkemizin bölünmemesine adına lütfen iptal edin. Bakın ben size bunu söylüyorum. Beni çağırırsanız, yetkili bir makamlarına çağırırsa bir detay veririm. Televizyonda halkımızın önünde bunu konuşmam. Ama rica ediyorum sen Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanı'ma çok güveniyorum. Bakın orada insanları oraya götürmeyin. Orada Fenerbahçeleri Galatasaray'ı karşı karşıya getirmeyin. Bak büyük bir infial olursa altından kalkamayız. Yapmayın etmeyin.